Karanlık girdaplar, gecenin kapkara kalbi. Ah, denememe yardım ettiğiniz için sağ olun. Ama sanki bütün sihirlerim koca bir kara delik içinde yok oluyor. Kazıklar aşkına sihri karıştırdım.
Düzelt şunu hadi.
Ama kara delikleri durduracak bir cadı sihri yok ki.
O zaman cadı işi olmayan bir sihir dene.
Evet, sen en iyi vampir cadısın.
Hayır. Parlayın ve uluyun, dişlere dönüşün. Bumeranglar gibi bana geri dönün. Dostluk, sevgi ve hayat adına. Karanlık boşluk, kaybol git buradan.
Patates kutşu. Daha önemlisi yaşıyoruz.
Bunu nasıl yaptın?
Emin değilim. Hiç bu kadar güçlü bir sihir yapmamıştım. Belki yarasa kanatlarımla sihir yapmak işleri değiştiriyordur.
Cadı bir vampir varsa eşsiz bir şey. Ve Draculaura bak.
Ah, özel cadı gücüm, başardım. Evet.
Sihir kampına kabul edildin. Detayları izle. Hoşça kal.
Ne oldu? Hiçbir şey göremiyorum.
Kodeks, gerçeği açığa çıkarma sihri bir biçimde doğruydu. Özel cadı gücümü sihrime canavar yönümü katarak buldum.
Tebrik ederim. Ve bu arada sihirlerim asla yanılmaz. Lafı gelmişken o yarasalar geri döndü.